Umuttu, bir tebessümdü hayat. Sadece sevmek, paylaşmak, değer vermekti. Ve kısacık bir ömre koca bir dünya sığdırmaktı. Ansız, vedasız her şeyi yarım bırakıp kuş olup sonsuza uçmaktı. Yol bitti, tamamlandı varış. Ruhun şad olsun sevgili Tolga. Umuttu, bir tebessümdü hayat. Sadece sevmek, paylaşmak, değer vermekti. Ve kısacık bir ömre koca bir hayat sığdırmaktı. Ansız, vedasız her şeyi yarım bırakıp kuş olup sonsuza uçmaktı. Yol bitti, tamamlandı varış. Ruhun şad olsun sevgili Barış. Merhabalar. İçinde bulunduğumuz Nisan ayının ilk haftası bildiğiniz üzere kanser haftası. Kelimesini duymak bile birçoğumuzu rahatsız ederken bu hastalıkla savaşan yakınlarımız, akrabalarımız, hatta çok sevdiğimiz insanlar mevcut. Bu haftayla alakalı olarak sizlere kısaca kanserden bahsetmek, korunma yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Kanserle savaşan bu kardeşlerimize bir güneş olan lösevle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle kanser nedir? Kanser, değişik organlarda hücrelerin kontrolsüz çoğalmasından oluşan, klinik görünümü, tedavisi ve yaklaşımı birbirinden farklı olan bir hastalık grubudur diye tanımlanıyor. Ülkemizde her yıl yüz altmış bir bin yeni kanser vakası tespit ediliyor ve altmış dokuz bin kişi bu hastalıktan maalesef hayatını kaybediyor. Kanser Daire Başkanlığı'nın açıkladığı verilere göre ülkemizde en sık görülen kanser türleri kadınlarda meme, tiroid, bağırsak, erkeklerde ise akciğer, prostat ve mesane kanseri olarak sıralanıyor. Ve ülkemizde maalesef ölüm sıralamasında kanser hastalığı ikinci sırada yer alıyor. Kısaca belirtilerinden de bahsetmek istersek ne kadar hoşumuza gitmese de vücudun herhangi bir yerinde bir tümör, yani ele gelen şişlik veya sertliklerin görülmesi, ses kısıklığı, belirli bir sebebi olmayan öksürük, geçmeyen öksürük, göğüs ağrısı, yutma güçlüğü, hazım zorlukları, kol ve omuz ağrıları, kemik ağrıları, kilo kaybı, ani zayıflama ve iştahsızlık, baş ağrısı, sarılık, iyileşmeyen yaralar, dışkılama alışkanlıklarımızdaki değişiklikler yani ishal ve kabızlık gibi, vücut deliklerinden kan veya anormal sıvıların gelmesi, ben ve sihirlerde görülen anormal değişiklikler. Bu belirtilerin herhangi biri veya birkaçı iki haftadan daha fazla devam ederse ve ailenizde kanser hastası var ise hemen kontrollerinizi yaptırmanız gerekiyor. Kısaca korunma yollarından da bahsedelim. Öncelikle kansere karşı düzenli kontroller ve yılda en az bir defa check-up yaptırmak gerçekten çok faydalı. E, bu nedenle ailenizde kanser tedavisi yanı sıra bu nedenle kanserin erken teşhisi ve tedavisi mümkün oluyor. O yüzden lütfen en azından senede bir kere check-up'a girmekte fayda var. Ailede kanser öyküsü ve geçmişi var ise kontrollerin daha düzenli bir şekilde yapılması gerekiyor. Özellikle kanser yapan etkenlerden kaçınmak lazım. Sigara, fazla yağ tüketimi, zararlı ışınlar, kimyasal maddeler ve bunun gibilerden uzak durmakta fayda var. Planlı çalışmak lazım, uykumuza dikkat etmek lazım ve erken yatmak lazım. Sağlıklı ve dengeli beslenmeye dikkat etmek lazım. Yemek saatlerimizi de geciktirmememiz gerekiyor. Gazlı içecekler, ketçap, boya, şeker, şekerli yoğurtlar, tatlandırılmış sütler ile hızlı ve aşırı sıcakta kızartılmış hamburger ve patatesleri lütfen tüketmeyelim ve çocuklarımıza da tükettirmeyelim. on altı yaşından önce de cep telefonu kullanmayın ve tablet, bilgisayar gibi aletleri kullanmayın. Ne kadar desek de şu dönemde pandemiden kaynaklı olarak uzaktan eğitimden dolayı maalesef çocuklarımız bu elektronik cihazlarla haşır neşir duruma gelmiş durumdalar. Ee, çevrenizdeki, özellikle bunu söylüyorum, çevrenizdeki telefon baz istasyonlarının kaldırılması için elinizden ne geliyorsa yapın. Çünkü en büyük kanser unsurlarından bir tanesi baz istasyonlarıdır. Düzenli spor yapın ve kendinizi fazla yormayın. Sigara ve alkolden uzak durun. Uyuşturucuları, uyuşturucuları söylemiyorum bile zaten. Çocuklarımızın beslenmesinde doğal ve organik ürünleri tercih edin. Ambalajı ve son kullanma tarihini kontrol etmeden T S H mühürü olmayan ürünleri kesinlikle kullanmayın. Az tuz, az yağ, az şeker kullanın. Günde iki porsiyon sebze veya meyve Yetişkinlere yardımda bulunan ve birçok ihtiyacını karşılayan şu anda İstanbul, İzmir, Eskişehir, Bursa, Kayseri, Adana, Samsun ve Antalya'da şubeleri bulunan vakfın yardımlarına kayıtlı kırk beş bini geçen sayıda lösemi ve kanser hastası çocuk ve yetişkin olduğunu biliyoruz. Kısacası, kısacası sizlerden ricam bu amansız kanser hastalığıyla savaşan canlara bir şekilde canan olmanız. Elinizden gelen bir imkan, bir fırsat, bir olanak varsa lütfen yardımlarınızı esirgemeyin. Bugün onların başına gelen yarın bizlerin başına gelmeyecek diye bir şey yok biliyorsunuz. LÖSEV ile alakalı hesap numaraları, ulaşılacak telefon numaraları ile alakalı linkleri paylaşacağım. Bunun yanı sıra sizlerden bir ricam daha olacak. Benim arkadaşım olanlar genelde bilirler. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz, yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Ercan Tekin. Kendisine ilik nakli yapılamayacak şekilde bir rahatsızlığı var. O yüzden ilaçlarını çok düzenli bir şekilde kullanması gerekiyor. Videomuzun sonunda ona da ulaşabileceğiniz linkler ve lösemi, LÖSEV'in ona açtığı hesapla alakalı bilgileri de yönlendireceğim. Elinde fırsat olanlar varsa lütfen yardımlarını esirgemesinler. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Deniz Adamı, sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın.